Herkese tekrar merhaba. Bir kitap tanıtım videosunda gene beraberiz, birlikteyiz. Uzun zaman oldu kitap tanıtmayalım. Bugün tanıtacağımız kitap Rebecca F. Kuang'ın, şöyle gösteriyorum, Babil isimli eseri. Yazarımız Çin asıllı, Amerikalı, Amerika'da eğitim görmüş. Çok da genç bir yaşta, 1996 doğumlu ama birçok eseri söz konusu. Genç yaşına rağmen birçok roman yazmış. Bu konuda yani bu şekilde baktığımızda genç olmasına rağmen gerçekten başarılı olduğunu anlayabiliyoruz. Roman Babil isimli bir roman. Birçok ödül almış. Gerçi ya bu tip yeni romanlarda hani böyle etiketleri görüyoruz. İşte fantastik roman ödülü birincisi, bilmem değişik değişik kategoriler var. Bu biraz Amerikan işi, yani tanıtım gibi gözüküyor. Bir romanın gerçekten klasik olup olmayacağı, ileride okunup okunmayacağı zamana bağlı bir şey. Yani Rebecca'nın romanları da geleceğe taşınabilirse, gelecekte de okunursa anlayacağız ki Rebecca gerçekten çok iyi bir romancı. Ama okuduğum ben bu Babil isimli romanı beğendim. Hacimli bir eser. Gene nereden baksanız 650 sayfa civarında. Kitap İngiltere ile Çin arasındaki Afyon Savaşlarından, o tarihteki meşhur Afyon mücadelesi, Afyon Savaşları ile ilgili ya konuyu irdeliyor ama bununla birlikte İngiltere'nin Çin üzerindeki emperyal düşüncesini, faaliyetlerini, bunun ile ilgili sadece İngiltere hükümetinin değil, İngiltere Akademisi'nin de bu konuya kafa yorduğunu ve bu emperyal mücadelede yol gösterdiğini, gerektiği yerde risk aldığını gösteriyor. Hani mesela savaş, işte ordu, hükümetler, evet bunlar iki devlet arasındaki mücadelelerde önemli aktörlerdir ama akademi çok konulara girmez. Ama İngilizler demek ki bir konuya tüm gövdeleriyle giriyorlar. Burada da akademiyi de kullanmaktan çekinmemişler. Tabii bu bir kurgu. Yani fantastik bir roman. Ya fantastik bir roman olduğunu romanın ana materyali olan gümüş üzerindeki ya düşüncelerden ortaya çıkıyor. Mesela gümüşün iyileştirici bir etkisi var. Gümüşün kelimeler üzerinde kelimelerden yola çıkarak gümüşe yazıldığı zaman o kelimeler uygun bir kelime bulunduğu zaman, gümüşün üzerine yazıldığı zaman bir patlamanın şiddetini arttırıcı bir etki meydana getirebiliyor. Mesela bu fantastik bir öğe veya bir insanın ikna kabiliyetini arttırabiliyor. Kitap okuduğunuz zaman meselenin, yani bu hayal gücünün işte bu kısmına gerçekten şapka çıkartacaksınız. İnsanoğlunun yani neredeyse sonsuz bir hayal gücü var. Yani ya Rebecca Kuang da bunu kullanmış bir anlamda. Yetim bir çocuk üzerinden başlıyor. Çin'de. Veba salgını zamanında annesi ölen bir erkek çocuğu, daha sonra Robin ismini alacak. Bir İngiliz akademisyen tarafından daha sonra öğreniyoruz ki bu babası ama bir amaç için annesiyle birlikte olan bir baba bu. Tamamen İngilizlerin âli menfaatleri için dünyaya çocuk getirmeyi düşünüyor. Annesi öldükten sonra çocuğu alıyor, İngiltere'ye getiriyor. Çok güzel bir eğitim, etkili bir eğitim veriyor ve daha sonra da üniversiteye gönderiyor. Babil, yani Oxford. Oxford'un olduğu bölgede. Tabii bu ya Babil Kulesi bir metafor. Kitabı okuduğunuz zaman o metaforun ne anlama geldiğini öğreneceksiniz. Ya, hayali bir şey bu yani gerçekte Oxford'un içerisinde olmayan bir şey. Kitaba kurguyla gelen bir şey ama kitabın girişinden anladığımız kadarıyla Oxford'un tarihsel yani sürecine, o mahallelere, sair şeylere yani sadık kalmış, olabildiğince sadık kalmış. Tabii ufak tefek kurgular var. Bu şekilde Robin yani Oxford'a giriyor ve çevirmenler ile ilgili olan kısımda, yani gümüş işleme ile ilgili olan o kısımda kariyer yapmaya çalışıyor. Kendisiyle birlikte yabancı diller konusunda uzman olan Öğrenciler var. Onlarla hayatı kesişiyor. Bunlar iki kişi, bir tane üçüncüsü de İngiliz. Daha sonra İngiltere ve Çin arasındaki olabilecek bir savaşı engelleme ile ilgili bir misyona zamanla sahip oluyorlar. Ben ya kitap ile ilgili daha fazla bilgi vermek istemiyorum. Okursanız kafanızda zaten birçok şey oluşacaktır, ortaya çıkacaktır. Ben bu kitabı ödünç aldım. Ödünç alarak okuduğum kitaplardan bir tanesi. Ödünç kitap almayı seviyorum çünkü bedavaya geliyor. Okuyorum, iade ediyorum. Benzer şekilde benden ödünç alan arkadaşlarım oldu, çevrem oldu. Ama neredeyse %90'ı kitapları geri getirmedi. Bu konuda da insanlar hiç hassas değiller. Yani şimdi kütüphaneme bakıyorum. Herhalde bir bu kadar da dışarıda olan kitabım vardır. Geziyorlardır, tozuyorlardır. Kim bilir nerede ne yapıyorlar o kitaplar. Yani tabii üzücü bir durum. Tabii bu da işin ironik tarafı. Değişik bir kitap. Yazarın, yani Rebecca'nın diğer kitaplarını, yani Rebecca Kuang'ın diğer kitaplarını okur muyum? Yani böyle 650 sayfa değil de böyle 250-300 sayfalık kitap olursa okurum. Çünkü kendisini gerçekten okutan bir şey var, bir hayal dünyası var. Şey olarak da iyi, çeviri olarak da iyi, güzel bir Türkçe ile çevrilmiş. Öyle 200, 250, 300 sayfalık bir kitap birisi hediye ederse, ödünç verirse okurum. Yani zaten okumaya alıştığınız zaman hemen okuyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz. En zor şeylerden bir tanesi de zaten vakit ayırmak. Modern dünyada günümüzde kitap okumak istediğin zaman ona mani olacak dünya kadar şeyler var. Yani filmler, diziler, işte sair aktiviteler. İş kitap okumaya gelince o meşhur repliğe dönüyor. Boş vakitlerinde kitap okurum. Halbuki kitap okuma boş vakitlerinde yapılabilecek bir faaliyet değildir. İnsanın bütün her şeyden azade olduğu zamanlarda odaklanarak ve gerçekten ruhunda hissederek yapacağı bir faaliyettir, bir eylemdir. Ama bu konu çok ıskalanıyor yani. Hani boş vakitlerinde kitap okunur. Hoş bir ifade değil. Kullanmamaya dikkat etmek lazım. Kitap önemli çünkü. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Tekrar kitabı gösteriyorum. Rebecca Kuang'ın Babil isimli eseri.
Okunmasını tavsiye ediyorum. Hepinize, herkese iyi günler diliyorum. En güzel günler sizin olsun. Görüşmek üzere.